Merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt Hoca. Oran orantı test üç ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen birinci sorudan girdim. seksen yedi metre uzunluğundaki bir ip üç ve iki ile ters, dört ile doğru orantılı üç parça. A parçası, B parçası, C parçası. üç ile ters ya. O zaman ters orantı çarpılır. Ters orantı çarpılır. Doğru orantı bölünür demişti Cüneyt Hoca. Şimdi ters orantıda olduğu için kesire girmemek için iki üç ortak katından altı K dersek A buradan iki K, B buradan üç K, C de buradan yirmi dört K olur ki hiçbirisi kesirde olmaz. E topladım yirmi dört, beş de buradan yirmi dokuz K seksen yedi olur. K buradan üç olur. K üç ise en küçüğü istiyor. En küçük parça bu, o da altı. E bu zamana kadar yaptığın bütün işlemleri unut. En hızlısı bu arkadaşlar. Geldim ikiye. X eksi bir sayısı y artı üç ile doğru bak. Doğruysa hemen bölerim abi. Y artı iki. Z ile ters hemen çarparım. Bir de orantı sabitimi yapıştırırım. X iki yani bir oldu. Y dört yani altı oldu. Z üç yani yukarısı üç. K buradan bir bölü iki oldu. Y altı aşağısı sekiz oldu. Z dört X eksi bir eşittir K bir bölü iki idi. Bunlar bunlar gitti. iki kaldı. Bunlar bunlar gitti. X eksi bir bir. X buradan iki olmuş oldu arkadaşlar. Dedik ve üçüncü soruya geçtik. X eksi üç bölü beş, Y artı bir bölü iki, Z bölü üç. Bunların hepsini bir K'ya eşitlesem. Z buradan üç K olur. E burası iki K olur. Y de buradan iki K eksi bir olur. Bura beş K olur. X de buradan beş K artı üç olur. Hepsini yerli yerine yazıyorum. beş K artı üç artı iki K eksi bir artı üç K. üç, beş, on K artı iki eşittir kırk iki. on K kırk. K buradan dört. Y'yi sormuş, yerine yazdım ve yediyi buldum. Yani kesirle uğraşmadın, çok hızlı bir şekilde sonuca ulaşmış oldun. M X, M, N, Y, P, Z kırk sekizmiş. X bölü bir bölü M desem. Ters çevirip çarpınca yine M X olur. Bak hiçbir şey yapmadım. İşlemi sağlamasını yap, göreceksin. Y bölü bir bölü N, Z bölü bir bölü, bir bölü P eşittir kırk sekiz. Oran orantı kuralları gereği ben bunları yan yana topladığımda hiçbir şey yapmamışım gibi olur.
Aşağısı da e, istediği şey iki bölü üçmüş zaten. bir bölü M, bir bölü N, bir bölü P'yi toplarsam iki bölü üç olur. Eşitmiş kırk sekize. E bir içler dışlar x artı y artı z. kırk sekiz çarpı iki bölü üç gitti gitti on altı. X artı y artı z eşittir otuz iki olmuş olur arkadaşlar. Dedik ve beşinci soruya geçtik. üç, beş, altı ile ters orantılı olan sayılar, o sayılar A olsun, B olsun, C olsun. Ters orantılı çarpılır dedik. B çarpı beş, C çarpı altı eşittir. K dersem kesirle uğraşırım. otuz K diyeceğim. A buradan on K, B buradan altı K, C buradan beş K. O zaman altı, on, altı ve beş ile de doğru orantılı olur. Zaten direkt istediği çıkıyor. Kesire girersen bak bu gördüğümü çok rahat göremezsin. İşlemleri daha da yorucu hale getirirsin. Şekildeki kare dört eşit parçaya, daire ise beş eşit parçaya ayrılmıştır. Karenin taralı kısmının alanı ile dairenin taralı kısmının alanı eşit olduğuna göre. Yani şuralara K, K dedim. Buralara M, M, M dedim. E buradan iki K eşittir üç M olmadı mı? E buraya üç A dersin. Buraya iki A dersin. Her bir K'ya üç A dersen e toplam burası on iki A olur. Her bir bölgeye iki A dersen beş tane var. on A demiş olursun. Karenin alanının dairenin alanının oranı on iki A bölü on A'dan altı bölü beş çok tatlı bir şekilde çıkar arkadaşım. Geldik yedinci soruya arkadaşlar. Üzüm suyu sıkıldıktan sonra kalan çekirdekli ve kabuklu kısmına üzümün posası denir. Grafik birde sıkımda kullanılan üzümle işlemden sonra elde edilen üzüm posasının grafik ikide ise kullanılan üzüm suyu ile işlemden sonra elde edilen pestilin oranları verilmiştir. beş kilogram üzüm kullanılıyorsa üçü posa, ikisi su. iki litre su. Yani üzüm suyu. E tamam, bu üç litre sudan da beş lit-, beş kilogram pestil elde ediliyormuş. yüz kırk kilogram pestil elde etmek için. E bunun yirmi sekiz katı, bunun da yirmi sekiz katı. seksen dört yapacak. E bu seksen dört yaptı. seksen dört litre üzüm suyuna ihtiyacım var. E bak beşin üçü su. İşte üçü posa, ikisi suyuydu ya. E bu seksen dört ise bu bunun kırk iki katıdır. E bunun da kırk iki katını alacağım. Burası yüz yirmi altı. Topladığımda toplam üzüm miktarını bulacağım. beş birime tekabül edeni. E ne oldu? iki yüz on olmuş oldu arkadaşlar. İlk sayfayı da bu şekilde halletmiş olduk. Geldik sekizinci soruya. Birbirini çeviren iki çarktan birinci çark on iki tam tur döndüğünde ikinci çark dokuz tam tur dönüyor. İki çarkın toplam diş sayısı iki yüz seksen olduğuna göre. Yani bir tanesi A ise öbürü iki yüz seksen eksi A.
Birinci çark on iki tur döndüğünde ikinci çark dokuz dönüyor. Yani çarkın diş sayısıyla tur sayısı ters orantılıdır. Çünkü çark büyüdükçe daha az döner. E, dört, üçe böldüm dört, üçe böldüm üç. dört A eşittir sekiz yüz kırk eksi üç A. yedi A eşittir sekiz yüz kırk. yediye böldüm, yediye böldüm. A buradan yüz yirmi olur. Yani ikinci çarkı soruyor. E buna ben birinci çark dedim. Buna yüz yirmi bulmuş oldum. Burayı da yüz altmış bulmuş oldum arkadaşlar. Geldim dokuzuncu soruya. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A eşittir iki B, B çarpı C bir bölü üç, C bölü D iki. Şimdi bunlar A arttıkça B artacak ya. A, B, C, D. A yukarıysa B de yukarı o zaman. E, B ile C ters orantılı. B yukarıysa C aşağı. E, C ile D de doğru orantılı. C aşağıysa D de aşağı. A ile D doğrudur demiş. Ters oklar yanlış. A ile B terstir demiş. Yanlış. C ile A doğrudur demiş. Yanlış. D ile B terstir demiş. Bakıyorum. Evet. B ile C doğrudur demiş. Hayır. Yanlıştır. Doğru değil. Ters orantılıdır. Geldik onuncu soruya arkadaşlar. Bir makine bir işi yirmi sekiz saatte yapabiliyormuş. Yani hızı dört V olsun. yirmi sekiz saatte yirmi sekiz, elli altı, yüz on iki V'lik iş yapar. E, iş aynı iş. Makinenin hızı üç bölü dört oranında artırılırsa e, yedi V olur. Kaç saatte yapar? E, yediye böldüm, yediye böldüm. on altı. E, V'ler de gitsin. Soru işareti buradan on altı gelmiş olur arkadaşlar. Geldik on birinci soruya. A bölü B, C bölü D, K olmak üzere. X çarpı A artı M, X çarpı B artı Y çarpı... Şimdi A bölü B'yi demek ki X ile genişletmiş. Tamam. X A, X B. Bu kısım yine K zaten. Şimdi ben bunları topladığımda yine K orantı sabitini elde ediyorsam demek ki yukarıdakini de Y ile genişletmişim. E yukarıda C vardı. M ile genişletmişim. E o da ne olmuş? M ile değil, Y ile genişletmişim. O da M olmuş. Y'nin M cinsinden eşit. Y eşittir M bölü C olmuş olur arkadaşlar. Geldim on ikinci soruya. Aşağıdaki şekiller üç özdeş mavi renkli silindir ve beş özdeş kırmızı renkli silindirle oluşturulmuştur. Şekil birin yüksekliği, şekil ikinin yüksekliği oranı beş bölü altı. Şuralara A, A, maviye B, kırmızıya A, A, maviye B.
iki A artı B bölü üç A artı B eşittir beş bölü altı. on iki A artı altı B eşittir on beş A artı beş B. B buradan üç A olur. E tamam, B üç A ise buna K dediğim vakit B'ye üç K demiş oluyorum. Şekil birin yüksekliği üç K, şekil üçün. Şekil üçün şekil bire oranı. E, B'ye üç K dedik. A'ya K, K dedik. E, bura beş K oldu. E, bu da üç K. üç bölü beş oranına sahiptir. Geldik on üçüncü ve son soruya arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki öğrencilerin yaşları belirtilmiştir. Sınıfta seçilen en çok kaç kişinin yaş ortalaması on dörttür? Şimdi biz yüz kişi bir araya gelelim. Yaşlarımız on dört olsun. Yaşlar, yani yüz kişi, bir milyon kişi, on milyon kişi, hepimizin yaşı on dört ise yaş ortalaması on dörttür. Yani o yüzden on dört yaşında olanları seçmen konusunda hiçbir sınır yok. sekiz kişi zaten oradan kafadan gelir. Ve diğeri de on iki ve on altı olduğu için on iki ile on altının ortalaması da, yani bir kişi bir kişi düşün, on iki on altı, yirmi sekiz bölü ikiden on dört. Yani bir aşağıdan bir yukarıdan, bir aşağıdan bir yukarıdan alırsam on dördü koruyorum. O zaman yedi aşağıdan yedi yukarıdan. E on dört aldım toplam. E sekiz de ortadan almıştım. yirmi iki oldu. Bu soruyu da hallettik. Üçüncü testin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.